Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu flörtü istemeyerek bitirdiğiniz kişiden bir adım gelir mi? Ee, ve hani size karşı tekrar böyle bir işte bir adımı olur mu? Yeni bir görüşmeniz olur mu aranızda? Bunun haricinde sizinle ilgili duyguları da neler? Bu yönde bir açılımımız olacak. İki deste halinde hazırladım. İlk destede Malahit var. Ee, Nicoletta Ceccoli'nin bebekli destesi. İkinci destede de böyle bir aquamarin var. O da Casanova Tarot diye geçiyor. Bakalım. İki taş arasında veya iki deste arasında odaklanıp seçin. Ben hemen aquamarini kenara alıyorum ve malahiti seçenlerle başlıyoruz. Bakalım tılsım sekizlisi. Hmm. Kılıç ikilisi ters. Yıkılan kule ters. Tılsım habercisi ters. Tılsım şövalyesi ters. Çok pardon. Şimdi burada şöyle bir durum var. Aslında size karşı hisleri var. Fakat e, sizi biraz narsist ve bencil buluyor. Bu yüzden bu insandan bir adım gelmeyecektir. Yani sizin emek veren taraf olmanızı istiyor. Sizin haksız olduğunuzu düşünüyor. Gerçekten hani durduk yere bu flörtü hele bitirdiyseniz hani sizi birazcık şey buluyor. Kendini çok ön plana çıkarmaya çalışan, hep karşısındakini alttan aldırmaya çalışan ve bu sebeplerden ötürü de birazcık e, kafasında şöyle bir senaryo var. Yani biz daha flörtleşebilirdik onunla diyor sizin için ama diyor olmadı. Eğer olmasını istiyorsa birazcık da ondan adım görmeliyim. Yani bu kişiden bir adım bekleyin diyemem. Çünkü hani sizin lehinize gibi görünen değişimler olabilir. Sosyal medyadan bazı paylaşımları üstünüze alınabilirsiniz mesela. Ama hani bu kişiyi beklerseniz bu kişi gerçekten e, sahte bir hesaptan sizi stalklayabilir. İşte ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz uzaktan bakabilir ama adım atmayacaktır. Çünkü içe kapanık bir yapısı var. Yani zaten içe kapanık bir yapısı olduğundan, melankolik bir yapısı olduğundan dolayı çok aktif, atak, böyle hani durduk yere ben ona adım atayım diyebilecek bir insan değil. Ve şu an siz bitirdiğiniz için bu kişi gereksiz yere de biraz acı çekiyor görüyorum. Yani hani e, ızdıraba düşürmüşsünüz bu insanı. E böyle bir durumda kalkıp da işte ay ben ona adım atayım, ay ben ona bir şeyler yapayım demez. Hatta bu insan birazcık da sizin ihanetinize uğradığını düşünüyor. Bu illa siz onu bir kişiyle aldatmış olmayabilirsiniz tabii ki. Ya. Öyle düşünmüyor olabilir ama İşte beni sırtımdan bıçakladı diye düşünüyor olabilir. Aniden bu bitişi hak etmemiştim diyor olabilir. Ben bu flörtün süreceğini düşünüyordum diyor olabilir. Biraz ihanete uğradığını düşünüyor. Melankolik, sizinle ilgili duygu ve düşünceler onu korkutuyor, ürkütüyor. Bu yüzden hani böyle, e, adım atası yok. Sizi düşününce böyle ince bir ip üzerinde yürüdüğü, ip cambazı olduğunu hayal ediyor. Yani ancak onu öyle idare edebilirim diyor. Hani sizi biraz fazla gergin buluyor olabilir. E, sizin onu çok zorladığınızı düşünüyor olabilir. Onunla bir birliktelik, bir flörte tekrar başlamak ince bir ipin üzerinde yürümek kadar yetenek gerektiriyor diyor. Ve bitişten dolayı acı çekmiş. Yani hani siz beni umursamadı falan gibi düşünmüş olabilirsiniz ama acı çekmiş. Tamamen aranızdaki durumun bittiğini düşünüyor. Yani siz çok net bir şekilde bitirmiş olabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. Ve kendi maddi ya da okul hayatıyla ilgili sorunlarına odaklanmış. Yani zaten o alanında da bu kişinin çok problemi var. Hani diyor ki benim işim, gücüm, kariyerim, işte okulum vesaire bunlar daha önemli o zaman. Yani keşke bu flörte başlamasaydık. O da zaten beni istemiyormuş, bitirecekmiş. Ee, gerçekten sizinle ilgili dikkatsiz davranmış olabilir. Çok çekingen yapıya sahip bir insan. Burada yoğun bir boğa, başak, oğlak enerjisi var. Ee, inatçı ve saplantılı olduğunuzu düşünüyor. Ee, ve birazcık hani aranızdaki durumun yarım kaldığını düşünüyor ama kesinlikle adım atabileceğini de düşünmüyor. Kendisi de düşünmüyor. Aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil diyor. Yani belki de sen benim sana duygularım olmadığını düşünü-, düşünüyorsun. Ya da bu flörtün benim için önemli olmadığını düşünerek bu ilişkiyi bitirdin. Ama hiçbir şey senin gördüğün gibi değildi. Ben seni gerçekten seviyorum diyor. Fakat senin bana yansıttığın enerjisinin aynısını sana ayna gibi yansıtıyorum diyor. Yani siz bu insana adım atmayı düşünmüyorsunuz. O da net bir şekilde size adım atmayı düşünmüyor. Gün içinde birbirinizi düşünseniz dahi. Evet, bu kişi aslında biz çok uyumlu oluruz demiş, sizi evi gibi görmüş, sizinle kucaklaşmayı falan hayal ediyor, eee, size sarıldığını hayal ediyor. Çok fazla sevilme ihtiyacı var ama siz onu özgür bıraktığınız için, serbest bıraktığınız için o da sizi serbest bırakmak durumunda kalmış. Finans ve kariyer konularına odaklanmış. Bizim ilişkimiz geçmişte kaldı diyor sizin için. Eee, Ama sizin aranızda geçmiş yaşantıdan bir bağ olabilir. Karmik bir bağ. Ve o yüzden bu hayatta karşılaşmış ve bu ilişkiyi yaşamış olabilirsiniz. Yani geçmiş yaşantılardan birbirinizi tanıyor olabilirsiniz. Bu kişinin size adım atmasına engel olan bazı finans ve kariyer problemleri, eğitim hayatıyla ilgili problemleri de olabilir. Yani belki de o alan biraz daha rahatlasa size daha rahat adım atabilecek hale gelecek. Ama maalesef şu an ona odaklanmış ve burada sizi bırakma enerjisine geçtiğini söylüyor. Bunun sebebi de o da beni bıraktı gibi bir açıklama yapıyor. Sizinle ilgili duyguları çok kırık. Yani hani biz aynı zamanda arkadaştık da diyor. Ama artık arkadaşlığınızın bile sürmeyeceğinin farkında ve çok çaresiz hissediyor. Kesinlikle ona eski yaralarını hatırlatmışsınız. Hatta sizin arkanızdan gözyaşı dökmüş diyebilirim. Hatta arkadaşlarına sizinle ilgili dert yanıyor, anlatıyor olabilir. Bunun bir kısa flört olduğunu düşünüyor. Sizin egonuzu yükselttiğini düşünüyor. Ee, ve burada hani birbirimiz için farklı seçenekler de var. Bunun, bunun bilincindeyiz diyor. Yani sizin ayrılığınız ona şunu göstermiş. Ya sen benim için tek değilsin ki. Ve bu insan buna çok kırılmış. Hatta siz şey demiş olabilirsiniz. Elimi sallasam ellisi vesaire. Ee, ve bu kişi kendini geri çekecek bu sebepten ötürü. Çünkü bu kişinin birazcık özgüven eksikliği de var. Hani size adım atmasına bu da biraz engel. Ama burada sizin için diyor ki eğer bu kişinin senin için doğru olduğuna inanıyorsan onun arkasında dur ve vazgeçme diyor. Yani burada karar tamamen size kalmış. Çünkü aslında bu kişi vazgeçmemiş sizden ama siz onu vazgeçmek durumunda bırakmışsınız reddederek. Reddettiyseniz. Bu reddedenler için bir açılım çünkü. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geçeceğiz şimdi ikiye. Şöyle kartlarımızı bir toplayalım. Ve gelelim, Malahit'i kaldırdık. Aquamarine. Yıkılan kule. Ay bu, bu nasıl bir ayrılık açılımıdır ya? Herkeste yıkılan kule çıktı. Bir önceki destede de sizde de. Orada ters, burada düz. Yıkılan kule, denge, imparator ve kılıç onlusu. Şimdi burada çok, e, enteresan bir durum var.
Burada evet ben adım atmam diyen insan var. Çünkü egosuna yediremiyor size adım atmayı. Yani burada da bir önceki deste gibi net bir şekilde, özellikle de siz ayrıldıysanız, ayrılık kararı sizden çıktıysa, e, adım atmayacaktır bu insan. Çünkü kendi egosuna çok düşkün, dediğim dedik, benim istediklerim olsun diyen eril enerjisi çok yüksek bir insan. Ama bu insan bir dengelenmeye gelecek. Yani kendi hayatında, e, onun egosunu törpüleyecek bazı olaylar, bazı yıkımlar gerçekleşecek. Fakat bu hemen olmayacak. Bazılarınız için Koç burcu dönemi Mart ayından sonra, bazılarınız için ise on ay kadar uzayabilir. Ee, şimdiki enerjisi sizin tarafınızdan sırtından bıçaklandığını düşünüyor. Yani ben bunu hak etmedim. Ben onunla ciddi düşünüyordum. Aklım fikrim hep ondaydı. O bunu biliyordu. Biz küssek bile ben barışmaya çalışıyordum. Adım atıyordum ve ben bu ayrılığı hak etmedim enerjisinde. Her şeyin yıkıldığını düşünüyor. Şu anda kesin ve net bir sonlanma düşünüyor kafasında. Siz adım atarsanız barışabilirim diyor. Ama siz adım atmazsanız da kesinlikle net bir şekilde ben kafamda bitirdim çünkü o beni sırtımdan vurdu diyor. Söylediğiniz sözler bu insana çok ağır gelmiş. Yani giderken nasıl bir kapanış yaptıysanız on tane laf sayabilirim diyor. Yani hani onundan da rahatsız olduğum on tane şey sayabilirim. Ve, e, hani çok ağır konuştuğunuzu söylüyor. Hani bu bağlamda gerçekten bu insandan adım gelmesi şu anın enerjisinde biraz zor. Ama dediğim gibi Mart, Nisan ayından sonra ya da on aylık süreden sonra bu kişiden belki hayatındaki o büyük yıkım, büyük değişiklikler gerçekleştikten ve egosu törpülendikten sonra adım gelebilir. Sizi çok uyumlu buluyor, sizi çok güzel buluyor. Aslında, e, sizinle gerçekten birlikte olmak, anne baba olmak, yuva kurmak vesaire istemiş. Ama sizin bunu bitirmeniz onun için son nokta olmuş. Yani hani, e, o yıktıysa ben toparlamam enerjisinde bu insan. Aşırı bir ego çalıştırdığını söylüyor. E, siz hatta şöyle söyleyebilirim. Yani bunu yaptıktan sonra onun gözünden düşmüşsünüz. Yani ben onun benden ayrılmasını beklemezdim. Ben onu daha uyumlu bir karakter, daha sabırlı bir karakter olarak görüyordum diyor sizin için. Ee, hani ani bir felakete sürükledi bizi. Ani bir yıkım yarattı yaptığı şey ilişkimizde diyor. Ve bencillikten sıyrılmanız gerektiğini düşünüyor. Ama bunu kendisinin de yapması lazım. Yani bu insan kendisi de aslında çok bencil bir insan. Koç ve yay enerjisi burada çok aktif.
Ee, çünkü hem imparator hem denge gelmiş. Çıkan enerjiler sadece koç ve yay. Ee, ve burada hani kendisi de bunu yapacak. Kendisi de bu egolarından, bencilliğinden sıyrılacak ama dediğim gibi bazılarınız için on ay kadar bile sürebilir. Onun için bu hayatındaki değişim, yıkım süreci. Bazı insanların gerçek yüzünü görecek hayatında, belki bazı başka flörtler yaşayacak, onlardan kazık yiyecek. O zaman egosu törpülenecek ve sizi tekrar arama gereği duyabilir. Ee, burada net de bir cevap vermek istiyorum aslında. Bir kart daha çekeceğim. Böyle bırakmayacağım. Şimdi uzun müddette peki bir adım gelebilir mi bu insandan? Kupa dört. Şimdi bu kişi çok talibi olan birisi. Ve daha çok bu da sizden adım bekleyen birisi. Ama burada şöyle bir enerji var. Özellikle de aslan enerjisinde. Yani işte dediğim gibi dokuz on ay kadar sonra, yani bir Ağustos ayında falan, hani ilişkiler onu sarmazsa, bulduğu kişilerle ilerleyemezse sizi bir arama ihtimali var. Size bir yazma ihtimali var. Evet, bence diyor benim üstümde üstünlük kurmak istedi. Yani, e, sizin bu ayrılıkta sınırlarınızı çok aştığınızı düşünüyor. Yani konuşmalarınızla veya işte belki bitirmek sizin hakkınız değildi gibi düşünüyor. Benim üstümde baskı kurmaya çalıştı. Belki siz iki seçenek sundunuz. Yani ya şu olur ya da ayrılırız gibi ve bu baskıyı kaldıramamış bu insan. Ben baskıya gelemem diyor. Aynı zamanda sizin sınırlarınızı ihlal ettiğinizi düşünüyor. Ama aklı fikri de hala sizde. Bu kişinin sizi bitirmeye çalışıyor kendi içerisinde. Evet, bu kişiden bir eylem gelebilir. Bakın burada da verdi ama yine aslan enerjisi. Yani ben burada şunu söyleyebilirim. Bu kişiyi beklerseniz, tekrar flörte başlamak için tekrar adım gelmesini beklerseniz on aya yakın, yani sekiz, dokuz, on aya yakın bir müddet beklemeniz lazım. İnanırsak başarırız diyor. Aslında bu ilişkide aranızdaki durumda biraz inanç eksikliği de olmuş. Bu kişinin güce gelmesi gerekiyor. Ee, bu kişi sizi özleyecek, sizin şefkatinizi özleyecek ama bu kişinin, e, özellikle de ailesi, çevresi, arkadaşları sizi tanıyorsa desteklemeyenler olmuş olabilir ilişkinizi. Ee, burada birazcık hani böyle sanki yaşayacağı şey Allah korusun ama annesinin vefatı, ailesinde önemli bir yıkım, anne baba ayrılığı gibi bir şey de yaşayabilir. Ondan sonrasında size büyük bir bitişten sonra size bir adım atma sürecine girecek.
Evet, bu kişiyle ilgili olumlu bakıyor olmanız çok önemli. Çünkü bu kişiyle ilgili hani iyi düşünürseniz ancak iyi gelişmeler yaşanacak. Bu kişi çok oyuncu ve flörtöz bir insan. O yüzden biraz bekleyip işte ben şansımı bir başkalarıyla deneyeyim, başkalarıyla olmazsa tekrar ona dönerim zaten gibi de düşünüyor kafasında. Şu an kendini boşlukta hissediyor. Yani bu ayrılıktan sonra. Eee, olumlu bakmaya çalışın. Yani aranızdaki durum gerçekten olumlu bakmayı çok gerektiriyor. Hani burada, eee, yüzde yüz olur diyemem ama bu insandan tekrar bir adım gelme ya da bir flörte başlama ihtimali var. Fakat bunun için olumlu kalabilmek çok önemli. Olumlu kalamazsanız burada da bu ihtimal yok diyebilirim. Ee, burada özellikle de sizin için aslında pek çok, yani o elimi sallasam ellisi diyor olabilir ama sizin için de pek çok talip var. Sizin için de sınırsız kaynak var ve aslında siz bu kişiye siz de bağlı kalmamalısınız. Çünkü bu kişi kendini belirsiz görüyor. Yani hani, e, sizin çok havalı olduğunuzu düşünüyor, çok talibiniz olduğunu düşünüyor. Aranızdakilerin sadece tutku için yaşanmış olabileceğini düşünüyor. Duygularından da emin değil şu anda. Yani seviyor muydum, sevmiyor muydum bilmiyorum. O yüzden iyi oldu gibi düşünüyor. Fakat bu kişi gerçekten onu çok korkutacak bir şey yaşayacak. Ee, bu arada hani bu kişi aslında size belki çok sivri bir şeyler söyledi ve siz bu yüzden ayrıldınız. Bunun da günahını çekecek diyor. Yani hani siz ayrılmak zorunda bıraktıysa, istemeden dahi olsa bu adımı atmak zorunda kaldıysanız aslında bunun karmasını ödeyecek bu insan ve sizin yüzünüzden bir ceza çekecek, bir diyet ödeyecek, hayatında büyük bir yıkım yaşayacak. Ee, bu kişi sizden sonra taşınabilir, büyük bir şehre taşınabilir. Daha çok gündelik ilişkiler, e, tek gecelik ilişkiler yaşayabilir. Kendini rahatlatmaya çalışacak bunları yaparak. E, içindeki o kaostan kurtulmaya çalışacak. Fakat bunları sizden sır olarak saklayacak. Kendini çok geri çekebilir. Profilini vesaire kapatabilir, kapatmış olabilir. Eee, bu kişinin yaşadıklarını siz çoğunu bilmeyeceksiniz ama eğer özellikle de sizi böyle bit-, bitirmeniz için ittiyse, kendisi sebep olduysa bu bitişi aslında arka planda, bunun da ciddi bir karmasını ödeyecek diyor. Fakat adım atmak onun için ciddi bir cesaret sınavı olacak ve tutkularının çok aktif olduğu süreçte size çok gizli bir adım atacak. Hatta kimsenin haberi olmayacak diyor. Yeniden başlama ihtimaliniz var yani bu desteği seçtiyseniz ama olumlu bakmanız önemli. Bir de süreç biraz böyle bir on ay kadar uzun olabilir bekleme süreci. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.